Bismillahirrahmanirrahim. Kurtuluş. Kurtuluş yaratılmış bütün insanlar için geçerlidir. Yani düşüncelerinde standart pakette vardır. Yani bugün diyelim ki hangi inançta olursa olsun, hatta inançsız sistemlerin insanlarında bile bir kurtuluş hissiyatı vardır. Bunun halbuki temiz olan fıtratta kurtuluş demek Allah'ı bulma, kendini bulma, sonra Allah'ı bulmadır. Ama nedir? E bu kapitalizmde kurtuluş, okuyup belli bir makama, mevkiye ulaşmak, komünizmde daha değişik, liberalde daha değişik. Anladın mı? Günümüz insanların zihniyetinde kurtuluş e, anlamı, e, beyinleri hangi bölgede yaşıyorsan onu aşılıyorlar. Şimdi Türkiye'de kurtuluş kelimesinin zihinlerdeki hali, mutmainlerin ve mülhimelerin zihinleri çok farklıdır. Kalpleri çalıştığı için onların anlamları hep Kur'an sünnet üzerinedir. Kurtuluşun Kur'an ve sünnetle alakası, çünkü demin dedik ya, odur. Ama diğer tüm hepsi, yani şu anda örneğin Esfel'in zaten kurtuluş dediği şey, Esfel'in de kurtuluş zaten yaşandığı için Esfel'in de öyle bir dert yoktur. Kendi zihninde, kendi beyninde, kendi kalbinde kurtulanlardan olduğuna inandığı için Esfel'in insanın öyle bir durumu yoktur. Mutludur. Bu hangi inançta olursa olsun, Müslüman kimliği, Sofu kimliği de olsa öyledir. Esfel'in insanın öyledir. Emmarenin kurtuluş araması çok şaşkıncadır. Hakkı hakikati gördüğü zaman, yani Sultan'a ziyarete gitti ya da Sultan'ı YouTube'da gördü ya da Sultan'a birisi söylediği zaman o anda kurtuluş İslam'da arar, İslam'da olduğunu hisseder, hisseder. Ama genelde günü yirmi dört saat olduğu için uykusundan hariç genelde emmare insanı bu okullarda, bu toplumda yetiştiği için kurtuluşu maddi, maddi ferahlık ya da işte isteklerin, hevasının karşılığını almak kurtuluş oluyor. Yani bu şey gibi düşünün, kalıplar. Yani insanlara Ahmet Mehmet olarak bakmayın, kendinize de öyle bakmayın. Şimdi ilim geliyor, nasihat geliyor. Size nasıl bakacağını söyleniyor. Emmare bakışı, anlayışı bellidir çünkü. Hani işitince ha tamam diyerekten olmuyor. Bunu da bilin yani. Bu anlatımlara yani işittiği zaman ha tamam, yok öyle bir dünya. Çünkü hakikatte lavame insanı ancak kendini kınayan, yani lavame insanı ancak e, bu sohbetler e, kalbe düşer. Zaman gelir, o kalpten çıkar, bilgi beyne ulaşır. Lavame yardım alandır. Emmare tam yardım almıyor. Emmare tutulan, yani şey gibi düşünün. Tutulan stresli bir insan ne demek olabilir? Şöyle diyebiliriz. Bir fırtına çıkıyor ya da işte ne bileyim çok yoğun bir hava şeyi var, e, sirkülasyonu var, değişik yani tabiat üstü diyoruz ya, onun gibi bir şey. Bir ağaca yapışmış bir insanın psikolojisini düşünün. Ya da bir yere sığınmış bir insanın psikolojisini düşünün. Emmare insanın psikolojisi budur.
Yani o anda oradan kurtulma hissiyatı vardır. Daha aklına hiçbir şey gelmez. Öyle değil mi? Bir düşünün kendinizi şimdi. Böyle yoğun bir fırtına, şimdi Türkiye'de olmuyor ama olduğunu düşün. Ya da yoğun bir sağanak bastırdı. Ne yaparsın? Bir şemsiyen varsa içine sığınırsın. O anda ne düşünebilirsin? Yağmur, havanın kötülüğü, yani oradan kurtulma. Bu hissiyatlardan başka aklına eğer ki emmare isen Mevla kolay kolay gelmez. Resulullah gelmez sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabesi gelmez, tabin tabini gelmez, Rabbani alimler gelmez. Anladın mı? Sultan gelmez. Çünkü artık onun zihni o emmare böyledir. Yani işine geldiği zaman şeytan çünkü e, fonksiyondur emmarenin, nefsi düdükler, nefste aklı kullanır, iradeyi düdükler. Kaidesi budur. Ne işine geliyorsa Allah da der, der. Demiyor musunuz? Diyorsunuz. Allah da dersiniz. Allah inşallah dersiniz. Maşallah dersiniz. Ama iç aleminde öyle şeyler dönmüyor. Böyle sıkıntılarda baktığın zaman iş patlıyor. O zaman her şey gözüküyor kardeşler. Böyledir bu işler. Ya gücenme, darılma yok. Çünkü gücenilmek ne demek? Hani benim söylemlerime bana gücenmeyin. Söylemler de e, ilahi söylemler. Yani itikadi söylemler. Onlara gücenmek Allah muhafaza etsin. Rabbani alimlere hakarettir. E, büyük imamlara hakarettir. E, tabinlere hakarettir. Tabin tabin ve öyle sahabeye hakarettir. Resulullah'a hakarettir. Allah Azze Celle Celle isyandır. Bu kadar nettir. Bu kayde benim için de geçerli. Neyse oyum. Ne ileri ne geri. Sıkıştığın zaman işte mesele dönüyor. İşte emmare insanın öyle duygusu var. Kurtuluşu da diyorum ya, yani hatırlatıcı olmazsa önüne, kulağına, gözünü, içine hatırlatıcı girmediği zaman emmare kardeşim bir kalıbın içinde yaşar. Bir Müslümanı görünce başlar kıvırtmaya. Şimdi örneğin nasıldı? Bugün sabahleyin baktık yazışmalara, değil mi? Emmare yazışması. Normaldir. Aynı, aynı insanlar, bakın aynı insanlar, ben oraya e, takılsam öyle bir şey desem hepsi dindar oluyor. <laughs> Emmare böyledir. Hatırlatıcı geldiği zaman hemen dindar olurlar ama gerçek kendi iç dünyalarında e, olmuyorlar. Olamazlar da zaten. Oluyorlarsa da onlara biz eslerin diyoruz zaten. Yani hakikati işte işite işite, işite işite insan nasiplenirse de levvame diyoruz ya, levvameye dönen. O dönen zamanla dönebilen kabiliyetteki insanlar zamanla Allah Azze Celle Celaluhu levvameye çekebilir. Bu kadar pratik ve basittir bu işler. O yüzden insan çok uyanık olmak zorunda. Bir de nasihat almak. Nasihattan gelen ilim insanı ayakta tutar. Bakın nasihattan gelen ilim diyoruz. Niye? Öteki türlü insan nefsinden geleni ilim zannediyor. Şeytanın popozladığı. Çünkü şeytanı şey zannediyoruz. Yani cahil insan şimdi işitmekle, aa ben öyle zannetmiyorum demeyin.
Çünkü şeytanın varlığı hissedilmiyor. Emmarede hissedilmez, eserinde hissedilmez. Levvamede başlıyor şeytanın varlığının hissiyetleri uyanmaya yani. O zaman ne oluyor işte insan? E, ahmak kalıyor. Bu sefer ne yapıyor? Nasihat almadığı zaman muhakkak nasihat alıyor. Ama nereden biliyor musun? Şeytandan alıyor. Nefsine, nefiste ne? Kalbe zaten hakim. Sırf kalbe mi hakim? Değil. Bütün azalara hakim. Çünkü Allah ruhsat vermiş ona. Yani bedene ruhsat vermiş. Namazı kıl da diyen Allah demiş bedene kıl namazını, abdestini al. Aynı Allah, aynı nefse e, e, kul istediği, istediği zaman da yap. Ama yardım alan bir kula bunu işte güzellik yapıyor. Yardım ve yardıma dönmüş bu. Yani emmareden çıkmış. Emmarenin şuuru aşikar olmuş. Aldandığını kalbiyle yaşıyor. İşitince o şimdi işitirken yaşamak bu geçerli değil. Şimdi sizdeki işitmeyle yaşama bu geçerli değil. Hakikat değil bunlar. Sizin hakikatiniz değil bunlar kısacası. E bunu şimdi işittiğin zaman tripten tribe sizi oynatır. Neden? Çünkü siz bir robot gibi, emmare robot gibi. Bir yandan şeytan ne oynatıyorsa oyuna iştirak ediyor, oyuncu oluyor, başrole geçiyor. Nasihatçının nasihatini dinlerken de o kalıba giriyor kendince. Ya bunu kaçamaz insan. Zihninden kaçamaz. Hakikati kalbinden kaçamaz. E ne işte organize suç örgütü gibidir. Bu işlerin uzmanıdır. Çünkü şeytanın oyunları vardır İslam'da. Nefsin de oyunları vardır İslam'da. Nettir bunlar. E şimdi sahabe zamanında işte tarikat yoktu. Niye yoktu? Herkes mutmaindi. Bütün sahabeler yani Peygamber Aleyhisselam zamanında iman edenlerin hepsi mutmaindi. Ama bozuldu, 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 bugünlere geldi. Çünkü bozula bozula geldi. Artık o kaide geçerli değil. Tarikat o yüzden yaratıldı. Allah o yüzden mürşid-i kamili mükemmel. Evliyalar yok mu Allah'ın? Mürşid olmayan evliyalar da var Allah'ın. Ama mürşid-i kamil mükemmel özel yarattı. Sebebi bu. O bozulmayı düzelttiriyor Allah. Tarikat çok hoştur. Sultanlar çok hoştur. Ya böyledir bu işler. Hoşluğunu işte yakından bilir, a, a, yaşayan bilir. E şimdi işittim ben bunu, ha, tribe giriyor. Gerçekten çok hoştur. Bak. Gel, yani anladım diyor. İşte nefis böyle oyun oynuyor. Sen anladığına sokuyor zihnini. Zihin de zannediyor ki anladım. Böyle değildir. Yani insan benlikten kurtulmak istemesi zorundadır. İnsan iradesini kendine muhalefet edecek. Kendine muhalefet edecek. Bu güçlenecek zamanla, güçlenecek zamanla. Allah tabii nasip etmişse başta bu. İnsan kendini kendine yaparsa bunu, bak adı üstte kendi kendine yapıyor. Şimdi zahirdekini Allah ruhsat veriyor. Yani zahirde Allah diyor ki nefis yap. Hiç önemi yok. Ben bunu kabul ediyorum diyor. Yani e, namazı kılıyor adam.
Diyor ki ben namazımı kılanlardanım. Bir sorun yok. Nefis yapıyor ama bir sorun yok. Bir cezası yok. Oruç tuttu. Ben oruç tuttum. Benlik var bunda bak. Evet, bir sorunu yok diyor. Kumardan sakındım, zinadan sakındım, alkolden sakındım, uyuşturucudan sakındım. Hiçbir sorun yok burada. Bu benliklere Allah ruhsat veriyor. Niçin? Şeriat bir sınırdır. Bunu yapacaksın zaten. Zaten şuurlu, herkes şuurlu doğmuyor. Yani temiz doğuyor da öyle, yani doğma derken herkes İslam fıtratta temiz olarak doğuyor da o bapta değil. <coughs> Yani böyle hafif şuurlanma, hidayet geldiği zaman diyelim biz bunu. Değişiyor insanın hafif hafif. Ama şimdi bu demek değildir kamilsin. Çünkü niye hamsın kardeşim? Allah seni ham olarak yaratmış. Hamsın. Pişman lazım. İşte tarikattaki evliyalar, mürşitler e, bu işi yapıyorlar. Ama ne diyorlar? Hepsinin ortak fikri şudur. Kardeşim şeriat, şeriat, şeriat. Yani ne demek bu? Ee, git zahirde ne haram ne helal öğren, hayatını ona göre şekillendir. O kadar basit. O zaman ne oluyor? Zaten bunu yapan bir insan zaten şeyhin nasihatine uymasıyla birlikte, çünkü Ebu Hanife Hazretleri'ni anlamaz insan. İmam Maturidi'yi anlayamıyor insan. Ama şeyhi anlayabilir. Şeyhin muradını anlayabilir. O zaman ne oluyor? Kafayı çalıştır. Şeyhin muradına uymak o kadar güzel ki zahirinde güzel olduğu zaman muhakkak Allah seni manaya, yani şeyhin eline te- bırakıyor. Tasavvufiyetine bırakıyor. Çünkü Yüce Allah biliyor. Kul dışarıda zahirde benlik yaptığı zaman ruhsat veriyorum ama zaten dikkat edin sohbetlerde kim çarpılıyor? Manalara yasak girenler. Anlam veriyor. Sofi şimdi iki dakikada kamile bürünüyor, kalkıyor bu sefer kalp okuyor. Bak bu çok büyük günah, çok büyük tehlikeli. Aslında dışarıda yaşasa e, günah belli, haram belli, onlara uygulasa adam bir sıkıntısı var mı? Yok. Bak bu kadar net. İtikat bunlar çok hassastır. İtikadın hafiften bozuk, hafiften bozuk dahil olsa yandın kardeşim. Bozuk itikat, adı üstünde bozuk itikat. Ne yaparsan yap. Çünkü o bozukluğu yaratan Allah. E senin üzerine bu bozukluğu koyan da Allah. Ne, ne lazım işte dediğim gibi. Nasihat, nasihat, nasihat. Sabah akşam nasihat aramak lazım. Nasihat aramayan insan sabahki gibi işte. Ee, hakikatini gizler, bazen hakikatler açığa çıkar. Geyik, lay lay lay, lü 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 bilmem ne. Hakikati bu, bak kızmıyorum. Olan, olanı bu. Ama bunu örtüyor aynı insan. Hiçbir şey yokmuş gibi kediye oynuyor. Bu yapılmaz. Bu yapılmaz. Çünkü niye? İnsanın e, kalbi çalışıyorsa ve kalbi çalışmaya başlarsa, levameye doğru dönmesi kuvvetlenirse sabah akşam soruları olur kardeşim ve cevabını kendi artık vermez. E, kayda belli. Kayda belli. Her şey belli ya. Her şey net. Her şey belli. Bu kadar net. İşte Rabbil Alemin akıl ihsan eylesin. Çok önemli. Çok önemli. Niye? Bundan dolayı önemli. O yüzden uyanık olmak lazım. O yüzden dikkat etmek lazım.